Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte Koçtaş'a gidiyoruz. Koçtaş'ta şahane indirimler var arkadaşlar. O kadar güzel indirimler var ki hepsini size göstermek için sabırsızlanıyoruz. Gerçekten güzel ürünler de var. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sizlerin destekleri bizler için çok değerli. Verdiğiniz destekler için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Destekleriniz çok kıymetli arkadaşlar. O zaman biz bir önce videomuza geçelim. Bu güzel ürünlerle sizleri baş başa bırakalım. Video ile alakalı yorumlarınızı aşağıya bekliyoruz. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Keyifli seyirler. Bak bu çok güzelmiş. Bahama şemsiyeli yemek seti. O
17.259 liradan kaça inmiş?
9000.
9.000'e inmiş. Şahane, şu ortadaki fiyat değil mi?
Hı, evet. O peşin fiyatı. Peşin fiyatı 9000.
He.
Yani peşin fiyatı söyleriz.
Tabii tabii.
Aynen.
Peşin fiyatı. Şöyle şemsiyesi var, masası var ve sandalyeleri var.
Çok uzaktan bir göstereyim de.
Çok güzelmiş ya.
Dur bakayım. Şemsiyesi de şöyle.
Ne güzel. Vallahi beğendim ben, güzel.
Güzel. Şöyle haftanın fırsatları var.
Bak bunlar.
Ne bunlar? <laughs> Lamba.
Bunlar şeyle bahçelere takılıyor ya, lamba. Mesela bunlar da 79 liradan 59'a inmiş.
60 liraya. Hı hı.
Ha, 60'a inmiş. Bak şu bataryalar. Bak bunlar da indirimde.
Bu batarya ne kadar pahalı.
Öyle ucuz bir şey kalmadı ki.
1900'den 1400'e inmiş.
Ama güzel batarya, kaliteli. Bunların ucuzları da var ama onlar bir işe yaramaz.
Bu ne?
Bunlar şey,
80'e 150. Kilim gibi bir şey yani.
kilim gibi bir şeyler.
585'ten 300 liraya düşmüş bunlar da.
Güzel.
Baksana.
80'e 150 ölçüleri var. Şeye güzel güzel.
Hı hı. Kumaşı da güzel. Film tam böyle kilim kumaşı.
Kumaşı da güzel. Baksana şöyle altı falan güzel. Hani A101'dekilere benziyor da bunlar daha kaliteli.
Hı hı. Hı hı.
Böyle söyleyeyim size şeyleri, kumaşları.
Askılıklar da 140 liraymış. Altılı.
16'lı mı?
Aynen.
Güzel. Şöyle renk renk var. Ne güzel şeyler gelmiş Koçtaş'a. Saatleri size gösterelim. Mesela peşin fiyatı 700 liraymış arkadaşlar.
Bak açıkları şurada.
709 lira. Taksitli fiyatı da 760 lira.
Hı hı.
Bu şekilde bak şu açıkları göster, çok güzel.
Dur bak şöyle. Bir dakika.
Ben şunu beğendim biliyor musun? Şu yeşili.
Evet o çok güzel duruyor ya. Mesela sonra başka ne?
Farklı modeller de var.
Şu da 600, dur bakayım 565'miş şu.
Bu daha uygun. Bunları da gösterelim. Bu mesela 680.
680 yazıyor.
Bu şekilde.
Güzel şeyler var. Bak bu aynalarda 450 liraya düşmüş. Renkleri falan çok hoş.
Çok güzel şeyler buldum.
Vazo mu bunlar?
Vazo bunlar. Kaç paraymış?
550.
550 lira. Ne tatlı değil mi? Hemen bu renge gitti elim.
Hı hı.
Bu rengi sevdiğim için bak şu da var.
Bak onların çeşitleri de var. Onlar da 550'ymiş.
Çok güzel.
Şunlar.
Bunlar da mı 550?
Evet.
Şu ikisini çok beğendim.
Boğumlu olanlar.
Çok güzeller. Bunlar da birbirine uygun. Şunlar ikisi birbirine uygun. Değişik.
Bunlar ne?
Bakayım.
400. Dur bakayım. Şunlar 450.
Ay bunlar da çok tatlı. Porselen bunlar biliyor musunuz? Çok güzel.
Şu da 245. Bunlar. Bak onun şöyle yeşil rengi de var.
245. Yeşili de var. Güzel şeyler var.
Güzel şeyler var yeni bunlar.
Hepsi yeni gelmiş.
Hı hı.
Şöyle nevresim takımları da gelmiş yeni. Bak bunlar da çift kişilikleri 1039 lira. Tek kişilikleri arkadaşlar 1000 liraymış.
Hı hı.
Ay 900 lira pardon.
909.
Şaşırdım pardon, 900 lira. Bence iyi.
Hı hı.
Bak şöyle gösterelim çeşitlerini, fiyatlarını söyledik zaten. Şöyle bakayım farklı yeni model gelmiş mi? Bir bakalım. Biz uzun zamandır çekmedik Koçtaş'ı.
Bakalım. Aynen bayağı oldu değil mi?
Ha, bayağı oldu. Bir gelip çekelim dedik.
Mesela bunlar sanki farklı gibi.
Şunlar değil mi?
Aynen nevresim takımları. Şöyle bir öyle ışığa getirdi anne ya.
Şöyle göstereyim. Şöyle düz olanlar 160, 200'e 220 ölçüleri var.
Mesela bu çift kişilik.
Lastikli çarşafı var. Bir de yastık kılıfları var.
Hemen şuradan fiyatına bakalım.
Kaç var?
1200 lira. Hı hı.
1200'e iyi bence. Bir de Koçtaş'ın nevresimlerini kullanıyor musunuz? Memnun musunuz? Size bir soralım. Ben de almayı düşünüyorum.
Hı hı.
Şöyle herkese bir fikir olur.
Markası da şu Formea diye bir şey. <laughs> Bu ne?
Yani bunu kullandınız mı? Pike.
Aa, bu da yine çift kişilik pike.
O da yeni bak. Fiyatı ne onun?
919'muş.
Çok güzel ama.
Yani bu sanki biraz pahalı gibi geldi bana pikeye göre.
Biraz pike olarak biraz pahalı ama bence nevresimler uygun.
Nevresim daha uygun sanki.
Biz daha önceden ben almıştım nevresimlerini. Hala kullanıyorum. Çok güzel buranın nevresimleri.
Bayağı da oldu. Hala var yani bizde.
Ne yırtıldı ne bir şey etti.
<laughs> Şunlar da satenmiş. Ne yazıyor?
1400 lira bunlar.
Aynen.
Bunlar çift kişilik sanırım. Bak bunlar.
Yani bu tek kişilik ama tek kişiliğin fiyatı yazmıyor. Çift kişilik 1400. Büyük ihtimal tek kişilik de 1200 gibi bir şeydir.
Aynen. Bunlar saten olduğu için bunlar biraz daha pahalı oluyor.
Saten olduğu için evet. Şunun rengi.
Aa ne güzel. Nevresim seti.
Peki bunun fiyatı nerededir?
Bunun fiyatı ne, bunun markası? Somel.
Şunlar galiba. Dur bakayım. Gel gel.
Nerede?
Bunların farklı rengi işte.
Aynen bunlar.
769 yazıyor.
Tamam, 769 fiyatları.
Evet, çift kişiliği 769.
İyi.
Tek kişiliğini bilmiyorum artık.
Yastık kılıfı var. Yalnız bunların çarşafı yok.
Aynen çarşafı yok. Ama renklerini gördün mü? Ay şunların harika renkleri.
Bak şöyle. Bak şöyle yansımasın da. Şu ikisini bayıldım, bittim.
Tamam bir resmini çekeyim ben.
Çok güzel. Bak bunun farklı rengi de var arkada. Bir de şunu gösterelim size.
Kiremit rengi. Şöyle bej rengi.
Belki şunu da beğenebilirsiniz. Bu renk her yere uyar.
Hı hı. Bir de şöyle lacivert var.
Lacivert de mi var?
Şu bak.
Aa süper.
Bir de şöyle kahverengi var.
Kahverengi var. Renk bol.
Bunu geri koyalım. Heh.
Renkler bol. Çeşit çok.
Bunlar ne?
Bakalım lastik çarşaf sanırsam.
Çarşaflar aynen.
Evet, dediğim gibi lastikli çarşaf. Bunların fiyatı 469 liraymış.
Hı hı. Boyutlarına göre değişiyor fiyatlar bu arada.
Boyutuna göre değişiyor. Mesela bu
Bu 100'e 200'müş. Evet bu senin dediğin fiyat şu.
100'e 200. Yani bu tek kişilik. Çift kişilikleri nerede? Var mı şunlar?
470.
460, 470 lira.
E yine aynı fiyat. Nasıl oluyor?
Aa, bunların 510'dur.
510 galiba. Aynen.
Şu.
Hı 160'a 200, 510 çift kişilikleri o.
Şu. Ama burada çift kişiliği ben bulamadım. Bunlar da 100'e.
Yani bilmiyorum ki. Nerede?
Şunları da size gösterelim perdeleri.
Şöyle bir tanesini söyleyeyim. Mesela 140'a 270 1599 lira. Şöyle göstereyim. Bunlar karartma perde.
Bunlar şey değil mi? Karartma perde oluyor, fon gibi.
Bakalım fiyatlarına. Bu 1000 lira. Değişiyor yani.
Modeline göre.
Modeline göre değişiyor fiyatlar. Şöyle gösterelim size. Bunları çok seviyorsunuz. Bak şunun rengine bak.
Aa, çok güzel rengi.
1050 lira bu da. Şuna bak ne kadar güzel. Şöyle.
O da çok güzel.
Bu da güzel.
Çok güzel bir yeşil.
1050 lira.
Şunu göstereyim. Bu da yine 1529 liraymış.
Karartma perde.
Evet, de şu sağ taraftaki tüllere bakalım mı?
Gel onlara da bakalım.
Şöyle yavaşça geçelim.
Bak şöyle türler var. Bunların fiyatları da 1329 lira.
200'e 270'miş ölçüsü.
Genelde fiyatlar böyle zaten görüyorsunuz fiyatları.
Hı hı.
Şimdi tek tek söyleyip de sizi sıkmak istemiyoruz.
Bir sürü şey var çünkü model.
Yani sıkılmanızı istemiyoruz. Şöyle gösterelim.
Aynen.
Fiyatlar bu şekilde.
Bir fikriniz olsun.
Buna bayıldım. Bak bunların fiyatları da uygun. 670 liraymış bunlar.
Hı hı.
Bunlar onlara göre daha uygun. Öyle söyleyelim. Bak bu pahalıymış 1200.
1180.
Böyle şeyine göre, kalitesine göre arkadaşlar. Şunlarda da 3 al 2 öde kampanyası varmış şu şeylerde.
Store perdelerde.
Store perdelerde.
Yazıyor fiyatları zaten.
Zaten fiyatları yazıyor. Hı hı.
120 200 1469, 140'a 200 1469. Niye aynı fiyatlar?
Bilmiyorum ki.
<laughs> Neyse, 3 al 2 de varmış bir de bunlarda.
İşte 3 tane alacaksınız. 2 tane parası ödeyeceksiniz. Öyle bir halılara bayıldım arkadaşlar. Bunları size ilk defa gösteriyoruz. Türkmen halısıymış. 160'a 230. Yeni gelmiş bunlar. Bak 6599 lira. Şuna da bayıldım. O para verilir yani.
Hı hı.
Evinizde şuna kadar güzel görünür. Şu da çok güzel.
Çok hoş.
Bak bu da halıymış. Bu da 3359 lira.
160'a 230. Hı hı. Bunların rengi çok hoşmuş ya.
Çok canlı güzel renkleri var baksana.
Baksana.
Harika.
Şu yukarıdakiler nasıl?
Onlar da iyi. Sade. Sade sevenler. Mesela şu ortadakini ben beğendim.
Hı hı. 3500 120'ye 180'miş.
Onun yanında bir tane daha var. O da güzel.
1600. Şu da 3500 120 180 bu yukarıdakilerin hepsi.
Çok güzelmiş.
Şunlar.
Aa şu siyaha bitti.
Dur bakalım.
Siyah ne kadar güzel duruyor.
160'a 230.
2799 lira. Bu siyah da çok hoşuma gitti.
Hı hı. Şu uzaktan da bir göstereyim de.
Çok ağır duruyor.
Heh.
Şu altındakileri söyleyelim bir de.
Onu biraz sağa çek, fiyatı kesin o şurada kaldı.
Şurada mı?
Ha ha bak.
Bak bu da güzel.
4600.
Şu. Bu da her yere uyar.
Aynen.
Çok sade bir renk, güzel bir renk.
Şu 3129.
Altındaki. Şöyle.
Aynen.
Bu daha uygunmuş fiyat olarak.
Şu kırmızıyı gördün mü?
Aa çok güzel ama fiyat yok. O da çok güzel, hoşuma. Bak şöyle halı var. 160'a 230. 3199 liraymış bu halı.
Hı hı.
Şu altına bakalım. Şu da güzel.
Dur bakayım çekeyim şuradan da.
Çek onu. Bak şu.
Heh. Aa, fırsat ürünüymüş bu.
Fırsat ürünü zaten. 4839 lira. Bu da güzel duruyor.
160'a 230 yine ölçüsü de. Bir tane de turuncu bir şey var. Ha şu şu.
Nerede? Şu mu?
Evet.
Aa, bu da güzel. Bu 3859 lira. Bu da 160'a 230. Tam salon halıları bunlar.
Hı hı. Biraz da küçük halılara mı baksak?
İyi.
Acaba fiyat var mıdır şunlarda ya?
Hep büyüklere bak.
Hı hı.
Etnik halı mı bunlar?
Aynen.
Ay ne güzel.
Aa, fiyatları üstündeymiş.
80'e 300.
Tamam, süper.
2199 lira. Şuna bayıldım.
Hı hı.
Ne kadar güzel. 80'e 300. Bizim şeye de olur biliyor musun?
Bunların hepsi 80'e 300.
Mutfaklara.
Bak o da.
Şunun rengine bak.
Ya bayıldım.
Çok güzel renkleri var. Bir de şu var. Bak. Mutfağınıza hangisi uyarsa. Hepsi fiyatlar aynı biliyor musun?
Evet. Şu farklıdır.
Bu şey ne kadar?
<laughs> Aha. Bu daha ucuz. 1900.
Bunun 1000.
120'ye 180.
Ay ne güzel kız bu. Şu kalitesine bak. Makinede de yıkanır bunlar biliyor musun?
Hı hı. İnce şey.
Şuna bayıldım.
Makineye girer yani bence.
Şu çok güzel rengi var. Mesela şu alttakine bakalım.
Hı hı. Şöyle hızlıca bir göstereyim.
Güzel halılar var.
Böyle. Yani şey bak uzunları var. 80-300'leri var. Bir de 120-180'leri var. Hepsine takım yapılabilir aynen.
Takım yapabilir. Aynen aynen.
Bir de şu yandakilere bakalım o fiyatları varsa.
Tamam.
Aa bak bak bunlar yeni gelmiş ve fiyatları da var, süper.
Jüt baskı dikdörtgen 80'e 150 900 liraymış. Bunlar yeni gelmiş. Herhalde bizim sesimizi duydular.
Hı hı.
Geçen geldiğimizde hiç fiyat yoktu.
Etiketi yoktu hiçbirinde.
Bak bu da aynı. Fiyatlar aynı.
900 hepsi aynı.
Şöyle modellerine bakalım. Şunlara gene koymamışlar. Neyse. Güzel.
Nazar mı değdi? <laughs> Ay bunda var işte 1600.
Nazarım değdi. Hı, var var.
Dur bakayım. 120 180'miş şu.
1600. Çok güzel şu.
Abi bir şey değil mi? Bunun rengi çok güzelmiş.
Çok tatlı. Bak şu da güzel.
Aa şey gibi. Şu da çok hoş. Bu.
Hı hı.
Bunlar aynı zaten 1600.
Aynı aynı.
120 180.
Şu 1200.
Bak o 1200 2000 2000 şu 2000.
Yok 1900.
Yani 1999 120 180 <laughs> aynen.
2000 2000 doğru.
Şu 1569. Bunların niye fiyatı değişiyor ya? <laughs> Aynen.
Çünkü kaliteleri farklı, desenleri farklı.
Olanları söyleyelim şöyle fiyatları.
Ha, şeyleri farklı yani.
Tamam böyle galiba. Şu en alttaki ne? Şunlar <laughs> güzelmiş ama bunların da fiyatı yok aynen.
Onlar güzel de fiyat yok.
Tamam böyle.
Şunlar güzel ha.
Yani çok halı gösterecek zaten.
Şunlar.
Güzel oldu bence.
Neyse sıkılmasınlar.
Şöyle bir tane kamp sandalyesi de var. Bu da 380 TL'ymiş.
380 TL.
Hı hı.
Güzelmiş. Şöyle ikili paspaslar gelmiş. 400-500 lira bunlar da. Koçtaş'a. Bunları da bir gösterelim. Bakalım onların farklı.
Aa, onun farklı şeyi de var bak deseni.
Onlar da 500. Hepsi 500.
Aynı fiyat aynen.
Bak şunlar var farklı.
Bakalım sırayla.
Göster. Fiyatlar hep bunun.
Şöyle. Bunlar niye pahalı? İkili bunlar. 760.
Onlar da ikili.
Evet.
Hepsi ikili. Bunlar 765. Bunlar biraz daha kaliteli. Bak 765 bu taraf.
Aynen. Hızlıca şöyle göstereyim de.
Göster göster. Şöyle göster. Bir sürü çeşit. Bak şöyle fırsat ürünü var. 240 santim yeşil membran mutfak ankestra. Kaç paraymış? 32.999 lira. Çok güzel ya.
Hı hı.
Fırsat ürünüymüş.
Şu da şeymiş bak ada.
Bu ada da 17.500 lira.
150 santim. Şöyle dolapları var.
Bu ada da çok hoşuma gitti ha.
Bak ne güzel.
Şununla takım işte bak arkadakiyle aynı şeyi yapmışlar.
Aynen. Çok güzel mesela böyle takım olabilir. Şöyle çok güzel koltuklar gelmiş.
Tamam, önce koltuklara bakalım.
Bir dakika, şunlara gidelim. Değişmiş bu koltuklar biz gelmeyeli.
Mesela bu model ne diyor? İkili koltuk, ahşap ayak, fitilli kadife kemik 28.000.
28.000. Bak şöyle çok güzel. Şu bir de şuna bakalım. Bak bu da üçlü koltuk ahşap ayakta kadife çağla yeşili.
Hı hı.
28.530 lira. Ben şunu beğendim ha.
Evet evet, bence de o güzel.
Çok güzel. Ahşap ayaklı. Şöyle sehpa takımı var. Şu ikisi. Masif meşe ikili orta sehpa takımı 24.180 liraymış bunlar. Bunlar biraz pahalı geldi bana.
Bana da öyle geldi.
Bu takım da yeni gelmiş arkadaşlar. Şöyle açılır masa açık meşeymiş.
Hı hı.
32.370 lira.
Güzel görünüyor.
Sandalyeler de içinde bence takım.
Aa, evet. Çünkü ayrı bir fiyat yok.
Aynen. Çünkü öyle. Bak şurada da yazıyor ya. Fitilli kadife kemik.
Hayır, sandalye farklı. 8202, 8220 diyor.
He, sandalye fiyatları ayrı.
Aynen aynen. Bu sadece masanın fiyatı.
Bu masanın fiyatıymış. Aynen onu da söyleyeyim. Geldik. Asıl burada fırsat. Bak bu ürüne geçerliymiş. %20 teşhir indirimi uygulanacakmış. Mesela bu. Kelebek açılır masa 75'e 120 set diyor. Masa set yani sandalyeleri de içinde.
Evet, hepsi içinde.
Bunun fiyatı da 14.298 lira. Ayrıyetten %20 indirim de olacak. Aslında bu güzel biliyor musun?
Hı hı. Evet.
Şu arkadakini bir de söyleyelim. Mesela
6999. Şöyle.
şu sette. Bence bu pahalı. Siz ne düşünüyorsunuz? Şu uygun. Şu önce gösterdiğim. Karen masa seti var arkadaşlar. Bu da 31.999 lira. Sandalyeleriyle birlikte.
Hı hı.
Tam takım. Bence bu da fena değil. Farklı bir şeye gelmiş. Taşevin bambu kapaklı.
Sürahi mi? Hı hı.
Sürahi.
1200 mililitreymiş.
234 lira. Ama güzel. Şunlar daha uygun.
154 lira. Onlar Lav'ın galiba, aynen.
Lav'ın.
Şöyle kavanozlar var kapaklı.
Bunlar 174 lira bunlar.
Lav'ın. Hı hı.
Şu daha büyükleri var. Bunlar da 229 lira.
1400 cc bu.
Bu da 229 lira. Bunların da fiyatlarını söyleyelim gelmişken. Burada bunlar fiyatlar böyle.
Şu bardaklar çok hoş.
Ne kadarmış onlar?
Lav'ın 210 lira üçlü ayaklı. Şey bunlar tatlı falan da koyulur bunlara.
Tabii şöyle.
İçecek de koyulur.
Dondurma koyulur.
Hı.
Her şey.
Şunlar da farklı.
Tatlı da koyulur.
Modelin adı Nora. Yeni gelmiş bunlar. 152 lira üçlü. Burada bayağı şey Lav'ın ürünleri var.
Güzel ama. Değişik bir de.
Bardakları. Yeni. Aa bak onun büyükleri de var. Meşrubat bardağı şeklinde 174 lira üçlü.
Şunlar.
Yukarıdakiler 260 cc, bunlar 325 cc. Daha uzun.
Daha uzun evet.
Hı hı.
Şunlar ne kadar?
Şey kahve yanı su bardakları.
194 lira. Lav'ın bir ürünü.
Hı hı.
Güzelmiş.
Güzel güzel. Bunları da gösterelim.
Bir de şunu söyleyelim. Bak bunlar da güzel. Kristal kristal.
Bunlar yeni gelmiş. Geçen geldiğimizde yoktu bunlar.
Aynen yoktu.
Bunlar da üçlü 200.
210 lira.
Hı hı.
460 cc yani bayağı da büyük, iri bir bardak.
Baksana büyük büyük.
Evet.
Bayağı büyük.
Şu şeyleri söyleyelim mi? Çömlekleri.
Tamam.
Mesela bunlar altılı 146 liraymış. Dur bakayım.
Şöyle.
Dörtlü diyor ya. Heh, dörtlüymüş, pardon, altılı değilmiş. Ben arkasına doğru gidiyor sandım da.
Dörtlü dörtlü.
Değilmiş.
Yok yok dörtlü bak şöyle bakalım.
Dörtlüymüş, tamam.
Böyle. Şekilleri de böyle.
Hı hı. Altılı olanlar bunlar galiba, aynen. Bunlar 174 lira. Ay, çok bir fark da yok zaten.
Hı hı.
Tabii altılısı daha avantajlı oluyor.
Ama modeli değişik, gördün mü? Şundan şunun.
Sanki aynı gibi. Aynı.
Değil. Şu daha büyük.
Ha evet.
Bu altılı olanlar daha küçük. Bak siz de görüyorsunuz.
Tamam. Aynen aynen tamam. Fark varmış, doğru.
Hı hı, biraz farkı var.
Ben yok sandım da varmış. E şu sağdakini de söyleyelim.
Tamam.
134 liraymış. Bunlar da üçlü mü? Yok, ikili.
İkili. Ne güzel şeyler var burada. Baksana şöyle.
Renkli renkli.
Bu renkli olması çok hoş.
Ha bak o aşağıdaki şeylerin, renklilerin şeyleri de var. Ne diyor?
He.
Dörtlüsü 159 lira.
Şunlar.
Deminkilerin içleri renkli olanları.
Tamam şöyle dörtlü.
Bir de şöyle var yonca şeklinde 249 lira. Bu da dörtlü, içleri de şöyle renkli.
Dur bakalım. Şöyle bir gösterelim. Bak şöyle.
Aynen, tamamlanınca bir yonca oluyor, dört yapraklı.
Aynen. Şöyle tekrar koyalım.
Bunlar da yeni gelmiş. Bunları da gösterelim size.
Bunları da söyleyelim size. Bunlar da 200 TL. Şöyle 5 tanesi. Güzel ama değil mi?
Evet.
Çok hoşlar. Benim hoşuma gitti. Şunlar 69 lira. Silikon kaşıklar. Bu 69. Aynı yani fiyatlar.
Aynı aynı. Şey, spatulalar da 69.
Bunlar da 69.
Hepsi silikon.
Hı hı. Şunlar ne kadar ki?
39 yazıyor.
Tamam şunları da gösterelim. 39 liraymış bunların fiyatı.
Hı hı.
Şöyle bak dur. Bunlar çok hoşuma gitti benim.
Renkleri şahane.
Bardakları da var onun. Onlar hı hı.
29.
Bak şöyle pikniğe giderken bunlar ne kadar güzel olur. Daha piknik havasına çok var ama daha kıştayız daha.
Hı hı.
Şöyle.
Şöyle baharatlık rafı var. 330, pardon 399 lira.
Evet.
Şeymiş bu. Baharatlık ve folyoluk seti. Ha, bir kutuda iki tane var. Bak iki ürün bir arada diyor zaten.
İki ürün bir arada.
Şöyle ve şöyle. Zaten ikisini de böyle dizmişler.
Hı hı.
Bir tanesi bu, bir tanesi bu.
Bence güzel bir ürün.
399 şöyle bir çıkaralım mı?
Çıkar.
Çünkü net görünmüyor.
Hı hı.
Heh, bak böyle yola tutunca daha iyi. Sen onu da çıkar anne.
Hangisini? Şunu mu?
Onu ona. Bir tane bu var içinde.
Tamam. Bir de şu.
Bir tane de bu var.
Bence güzel, faydalı bir ürün. Bak şöyle sağ kapı var. Bunlar tabi biliyorsunuz arkadaşlar sağlı sollu oluyor bunlar. Mesela bu 8500 liradan 7000 liraya düşmüş şu kapı. Aslında çok güzel bir kapı değil mi?
Hı hı. Onun kahverengisi var. Yine aynı fiyat 7000.
Tamam. Oo, kahverengi.
7000 liraya. Çok güzel.
Bunların hepsi 7000 ha.
Evet evet, gösterelim. Belki ihtiyacı olanlar olur. Çelik değil mi bu?
Bilmiyorum ki.
Bilmiyorum. Böyle çelik midir nedir bu? Bilemedim. Çelik değil galiba. Mobilya mobilya. Bu şekilde. Şu da güzel ama. En güzeli şu.
Bence de o.
Şunu çok beğendim bak. Çok güzel.
Bir tane de şunu gösterelim mi? Bak şunlar.
Gösterelim.
7500 şu.
Tamam. Belki hani tepede de var.
Ben hatta aynen dur.
Üstte de var bak.
Bir şey diyeyim, onlar ne öyle dev gibi. <laughs> Saray kapısı gibi.
Oo, saray kapısı gibi. Onlar 13.500 lira.
<laughs> Aynen. Bak şöyle gezdireyim ben. Size yavaş yavaş.
Sağ diyor bunlar.
Ha zaten bunlar dış mekan kapısı diyor ya. Normal ev kapısından <laughs> büyük zaten. Farkında mısın?
Dış mekan kapısı tabii canım.
Şöyle bak fiyatlarıyla birlikte. Ay şöyle şu yukarıdakiler tam şey. Böyle.
Sanki villa kapısı gibi.
Evet evet.
Şu nasıl? Şunun fiyatı?
O.
Beyaz çelik kapı.
Ay ben bunu <laughs> çektim ama fark etmedim.
Ay ne kadar pahalı.
Çelik.
128 bin lira arkadaşlar. Çelikmiş ama. O yüzden pahalı.
Bak şunlar da öyle çelik.
Aman Allah.
132.000.
Şu 142 bin lira.
132.
Ha, 132.
Taksitli 142. Hı.
Ha taksitli evet. 132 bin lira peşin fiyatı.
Şunlar da şöyle fiyatları görüyorsunuz.
Şu da 66 bin. Şuradan başlayalım, başlama.
Bunlar da %20 indirim var bunda.
Bak 3500 lira fiyatı. Ayrıyetten inecek %20.
Şu %40 inecekmiş bunda. Bak şöyle göstereyim.
Bunda daha çok var.
4300'den %40 düşecek.
Neredeyse yarısı.
Bu da yine 4300'den %40 düşüyor.
Oo, vallahi güzel indirimler.
Bu da %40 düşüyor.
Süper.
8000'den %40 düşüyor.
Kaça düşecek bu? %48 bin aşağı yukarı yarı yarıya yani %40.
10.000'den %40 düşüyor bu da.
Oo, ne güzel kız bunlar. Aslında var ya
Şöyle ölçüleri de çekeyim sizin için.
alınabilir 3 kapılı. Şu ne kadar? Şu da güzelmiş.
Nerede yazıyor, etiketi yok bunun.
Bunun etiketi yok.
Düşmüş.
Aynı fiyat herhalde. Bak.
Olabilir.
Şunun güzelliğine bak.
Evet.
Bu 4 kapılı. Şu 4 kapılı. Şu 3 kapılı. Şu güzel biliyor musun? Şu. Bak bunun ölçüsü iyi. Çok büyük değil. Güzel.
Şöyle bir tane oturma seti var.
Onun 1500'den 4900'e inmiş.
Bir de ekstra %20 teşhir indirimi oldu.
Güzel banyo dolabı var Koçtaş'ta arkadaşlar. Şuna bayıldım. Bir önceki videomuzda da göstermiştik bunu. Bayağı ilgi gördü bunlar. Yani herkes sordu kaç para falan diye.
Aynen baksana şeyi de çekmecesi de şöyle değişik. <laughs> Ortasında boşluk var.
Çok güzel. Benim de çok hoşuma gitti.
Aa şu da bölmeli.
Tamam. İyi. Aç da göster hepsini.
Aynen açıp gösterelim. Şu dolabı da açacağım.
Şöyle. Dolabı da aç. Ayrıntılı görsünler. Biz açmamıştık geçen de.
Dolabı da şöyle.
Daha ayrıntılı gösterin dediler.
Şöyle fiyatları da çekeyim.
Aynen. Bak.
26.000.
Evet ama çok güzel ya.
Bu şekilde.
Tamam.
Şöyle bir dur bir uzaktan da çekeyim de. Şöyle bir uzaklaşayım.
Çek çek. Şöyle çok güzel baksana.
Güzel. Vallahi güzelmiş bu. Bir de onun şöyle duşakabini var.
Gel ona da bir bakalım.
Bak bunu da şöyle bir uzaktan çekeyim önce, fiyatını söyleyeceğim.
Oo, bak bir de onun havluluğu da var.
Aynen değil mi? Böyle gold.
Takım.
Havlunun fiyatı 2116. Modelin adını da göstereyim. Şu duşakabine bakalım gel.
Tamam. Gel ona bir bakalım.
Bayağı da geniş.
Oo, ne güzel vallahi. Şu içinin güzelliğine bak.
Çok güzel.
Şimdi şöyle kapatalım, fiyatı söyleyeceğim.
Duşakabin de çok güzel, havalı.
15.000.
Evet.
14.029 pardon.
Şöyle sanki içinde böyle altın kaplama gibi ne güzel.
Değil mi?
Kenarları gold.
Çok iyi. Şöyle bir tane de güzel böyle aynalı siyah bir model var. 23.000 bunun fiyatı da. Bak şöyle bir de şey var. Gelebilirsin anne. Duşakabin.
Bu herkesin kullandığı, sevdiği bir model. Ben de bunu çok sevdim. Bu da güzel. Mesela bana hangisini alacaksın diye sorsanız ben şu siyahı tercih ederim.
Ben de bunu tercih ederim. Deminki gold gösterişli ama
Bu daha güzel. O biraz gösterişli ama bu daha güzel. Yani aynen, o biraz daha gösterişli bir ürün.
bu daha uzun yıllar kullanılır yani.
Onu da sevenler var. Herkesin zevki ayrı.
Hı hı.
Bak bu da çok güzel.
Şöyle fiyatı da çektim.
Aslında bu çok güzel. Baksana. Gel farklı modellere bakalım bir de. Şöyle değişik değişik gösterelim. Şöyle sade bir model var. Bunu da göster.
Şuradan göstereyim. O ne kadar? Oo, bir sürü fiyat yazıyor ya.
Çok güzelmiş baksana.
Bu beyaz yeni gelmiş sanki.
Bence de bu yeni. Bunu hiç görmedim daha önce. Fiyatını da söyleyelim. Şöyle bir de çekmeceleri açalım. Daha net görsünler.
Bu şey, burası 6300.
Şu sade değil mi?
Öyle yazıyor bak.
Sade bu dolap.
Sepetli dolap diyor, evet.
Bu ayrı çünkü bundan. Evet.
Ay şu ikisi birleşik.
İşte tabii canım şöyle işte iki katlı böyle.
Heh, tamam aynen. Yani şundan ayrı. Heh, onu anlatmaya çalıştık aynen.
Şundan ayrı, onu demek istedim. Şunlar da bak bunların fiyatı ne kadar, şöyle açıp göstereyim.
Şurada yazıyor sanırım.
Ne kadar o?
Şöyle çekeyim.
Hı hı. Bunlar da bu şekilde bak. Ne güzel banyo şeyi dolapları baksana. Al buradan hazır. Kullan.
Şunları da gösterelim mi?
Çok güzel.
Bak bu da güzelmiş. Şöyle fiyatları da size gösterelim.
Ha, şu da.
Mesela bu dolabın fiyatı. Bu da. Bakın bu şey de takımda 15.000 liraymış.
Bak bu da yeni gelmiş. Çok asil duruyor. Siyah. Çok güzel duruyor.
Bunlar dolaplar.
Bak bu da 6626 lira. Şöyle bak içine ne güzel rafları var. Açılmıyor ama şöyle göster.
Hı hı.
Güzelmiş. Şunu gösterelim bir de. O da mı aynı fiyat?
Yok, 6959 yazıyor. Neden ki?
Ne bileyim, o model aynı ama fiyatı farklı. Renkleri değişik. Artık bilmiyorum. Tahtası mı farklı acaba? Şu var. Bak bu çok güzel. Her yere de uyar bu. 7000.
7359.
Evet. Baksana şöyle içi de. Bu şekilde açabiliyoruz. Çamaşır makine koyma dolabı şöyle. İlk defa görüyorum. Ne kadar güzel. Fiyatı da 6800 lira. Şöyle bak. Ne kadar güzel. Üstüne de böyle kapaklı dolap yapmışlar. Şuraya da şöyle bir şey yapmışlar.
Burada.
3500 lira fırın boşluklu dolaplar var. Bak ne güzelmiş bunlar. Fiyatı da uygun bence.
Evet.
3530 lira. Bak şöyle Ne kadar güzel. Bir de şu ne?
Bu da ayrı bir dolap. %20 teşhir indirimi varmış bu ürünlerde.
Evet.
3000 liradan %20 düşecek yani.
Evet evet.
Şunda da var.
Bak bunda da var. Onu da göster. %20 teşhir indirimi. Bak şöyle kapaklarını da açalım da daha iyi görmeniz açısından.
Şu yeşil mutfak dolabı şeyi de
34-35 bin lira arkadaşlar. 240 santimmiş.
güzelmiş aslında.
Yeşil Mebran mutfak Ankestra diye geçiyor.
240 santim aynen.
Mebran yani güzeldir o Mebran. Fırsat ürünü bulduk bir tane. Bunu size hemen söyleyelim. 240 santim beyaz mutfak Ankestra 23 bin liraymış bu. Bak ne kadar uygun. Yani şöyle açıp gösterelim. Gayet de güzel. Zaten görüyorsunuz fırsat ürünü.
Hı hı.
Kaliteli de bir şey. Şöyle bak. Ne güzel şeyleri var. Buralara neler neler koyulur.
Aynen, depolama alanı yüksek. Yani çok.
Bence de. Şöyle çekmeceleri var. Bayağı güzel.
Bu da fırsat ürünü. Bunu da söyleyelim. Bu da fırsat ürünü.
Bak bu da çok amaçlı tel sepetli çok amaçlı mutfak dolabıymış. 2500 lira bu da. 2540 lira. Bu da mesela her şeyinizi toplar şuraya. Ne bileyim ben elektrikli kettle'larınızı şeyini.
Kahve köşesi yapabilirsin buradan.
Bundan kahve köşesi olur bak.
Şuraya kupaları dizersin.
Evet.
Şuraya kahve makinesi, kahveler, kapsüller.
Kahve makinesi. Çok güzel olur.